Benim Türk milletine, Türk cemiyetine, Türklüğün istikbaline ait ödevlerim var. Siz onları tamamlayacaksınız. Siz de sizden sonrakileri benim sözümü tekrar edin.
Dünyada her şey için, medeniyet için, hayat için, başarı için en hakiki mürşit bilimdir, fendir.
Tarihi yaşadığımız gibi yazdık. Fakat geleceği Cumhuriyete inananlara, onu koruyanlara ve yaşatacaklara emanet etmek lazımdır.
Yanan bu hürriyet ateşi elbet bir gün vuku bulacaktır. Türk milletinin aziz evlatları. Bu millet size minnettardır.
Kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın.
Asıl önemli olan ve memleketi temelinden yıkan, halkını esir eden içerideki cephenin suskunluğudur.
Bir ulus sanattan ve sanatçıdan yoksunsa tam bir hayata sahip olamaz.
Hiçbir zaman hatırınızdan çıkmasın ki Cumhuriyet sizden fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller ister.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Bir milletin ilerlemesi o milletin gençlerinin alacağı eğitime bağlıdır.
Ey yükselen yeni nesil! İstikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak olanlar sizlersiniz.
Türk milleti güzel her şeyi, her medeni şeyi, her yüksek şeyi sever, takdir eder. Fakat muhakkak ki her şeyin üzerine tapındığı bir şey varsa o da kahramanlıktır. Bu sözlerim şüphesiz bugünkü uyanık Türk gençliğinin kulaklarında yüksek ve tesirli akisler yapacaktır. Yüksek huylarına ehemmiyetle baktığım Türk çocuklarından daha az şey istemem.
Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.